Herkese merhaba. Yeni bir etkinlikle karşınızdayız. Aslında çok eski bir etkinliği şu an biz e, tekrar yapacağız. Bizim çocukluğumuzun etkinliği patates baskı. Alkın Ata patates baskı yapmayı çok seviyor. Masamızı kurduk. Etkinlik soframızı serdik. Burada bizim rengarenk akrilik boyalarımız var. Henüz sularını koydum ama karıştırmadım. Birazcık açıyorum onları. E, baskılarımı yaptım. Çok başarılı değil ama çiçek, yıldız ve bir kalp yaptım. Alkın Ata heyecanla bekliyor. O yüzden hemen başlasın. E, lacivert akrilik boyamı hemen şöyle karıştırmaya başlıyorum. Homojen olsun. Bu arada sulu boyayla yapılıyor zaten biliyorsunuz. Hayır, herkes biliyor bu etkinliği. Ama biz sulu boya kullanmadık. Akrilik boya kullandık. Al anneciğim patatesini. Hangi patatesi yapacaksın?
Bu.
Bu mu? Hangisi? Hangisi? Yıldız mı? Bu arada merhaba demedin sen.
Merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
İyilermiş. Ata nasıl diye soruyorlar.
İyiyim.
Hmm. Getir. Getir önce. Ama oynama saçınla. Getir bir tanesini ben boyayayım önce. Getir yıldızını. Sen boyayacaksın.
Sen.
Dur bir tanesini ben boyayayım, tamam mı? Hemen şöyle yıldızımızı. Bu arada e, şey sulu boya fırçalarımız, değişik fırçalarımız var aslında ama hadi bas yapalım. Yok, bir daha düzgün yap. Bastır, bastır, bastır. Bir daha çek. Evet, bir de şuraya yap. Ee, var ama Alkın Ata'nın henüz ince motorları çok gelişmediği için biz kulak çubuklarıyla yapıyoruz. Çok güzel oldu. Farklı renkte yapalım mı? Hangi renk yapalım? Dur. Bu hangi renk?
Dur.
Yani?
Kırmızı.
Evet, kırmızı Dur'un rengi. Hadi kırmızı yapalım. Onu mu yapalım kalbi? Evet. Dur hemen karıştıralım. Şöyle homojen bir karışım olsun. Şöyle göstereyim ben de. Yani akrilik boyayı sade de kullanabilirsiniz ama bu bunun için o yıldız anneciğim.
Bu yıldız mı? Bu da ne?
Yıldız yapmaya çalıştım.
Bu.
Hangisi?
Bu.
Üst üste basılmış iki tane yıldız o da. Getir bakalım hadi. Ben hemen boyayayım, sen de bas, tamam mı? Bundan sonra sen boyayacaksın ama.
Tamam.
Bu arada akrilik boyayı elimize sürmeyeceğiz değil mi Ata? Bu parmak boyası değil. Elindekini bir bırak bana. Şunu bana bırak. Heh, tamam. Bastır ama önüne de bak. Heh. Ama oynatmayacaksın. Gösterebilir miyim bir tane?
Tap.
Bir tane gösterebilir miyim? Bak şimdi aldım, bastım ve çektim. Gördün mü?
Tap.
Aldım, bastım ve çektim. Tamam mı?
Bak ben de yıldız yaptım.
Aferin sana. Bir tane de bu çiçek bulutundan yapalım mı? Bunu da boyayayım mı?
Ben de yapmıyorum, ne yapayım?
Tamam. Şey rengi yapalım mı? Geç. Geç. Hangi renkte?
Geç.
Yani?
Mavi.
Hayır.
Kırmızı.
Yeşil annem.
Yeşil.
Yeşil. Geç. Dur neydi?
Kırmızı. Dur. Değil mi?
Dur. Ben de ben de yaptım. Ay.
Parmağımızı sürmek yok demiştim ama hatırladın mı bu cümlemi?
Bın bın.
Bak şimdi yıldızı boyuyorum ben. Sen de bu yıldızı oraya bas. Nasıl yapacakmışız? Bastırıp çekeceğiz. Çok oynamayacağız değil mi?
Ay ben de ona ona koyup ona batayım sonra böyle.
Heh. Tamam, sen de sürebilirsin ama otur da otur, hemen heyecanlanma. <laughs> Otur sen. Bak işte kalktın taburene oturamıyorsun. <laughs> Otursana, sığamadın mı? Heh.
Nereden?
Al bakalım. Bak böyle yapıyoruz. Bastır ama hareket ettirmeden bastır, çek bak. Bastır, çek. Hadi bakalım yap bakayım. Bastır, çek.
Bastık.
Evet, çok başarılı oldu.
Ha. Bu ne?
Evet. Sen seviyor musun bunu yapmayı?
Bastık çek.
Çek. Evet.
Anne bu arkasını da yap.
Arkasını da mı yapalım? Bunu bitirelim ama soframız kirlenmesin. Ucu da kırmızı olmuş. Çok güzelmiş değil mi Ata ya? Hadi bir tane de bulut, çiçek bulutundan yapalım.
Ben çiçek boyatayım ya.
Olur mu? Tamam. Yani çiçekle bulut arası bir şekil olduğu için ismini çiçek bulutu <laughs> koyduk.
Ben yapayım.
Evet, ama tamam, sen karşıya geç. Videonun içinde kal.
Tamam.
Ben sana veririm, sen yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, otur sen yine. Ben bunu karıştırana kadar. Heh, oturdun mu? Düşme sakın ha.
Düşmüyorum.
Düşmüyorsun değil mi?
Buraya düşüyorum.
Heh, düşme sakın.
Düşmüyorum.
Al sen bunu tut o zaman. Boyamaya başla. Heh. Al çiçek bulutunu. Başla bakalım.
Buraya mı koyayım?
Aha, koy oraya. Fark etmez. Çiçek bulutunu boya. Yok, arkasını boya. Heh, evet. Boya boya boya. Aferin oğluma. Keyif alıyor musun bu etkinlikten?
Evet.
Seviyor musun sen bu etkinliği?
Hı?
Ha? Çok mu seviyorsun?
Hı hı.
Bu arada kolları şu an boyanın içinde. Ama biz alışkınız. Biraz daha boya olmadı. Bakayım. Bakayım bir. Azıcık daha var. Şöyle göster. Heh, az daha boyaman lazım. Yardım etmemi ister misin? İstemez misin?
Hı hı.
Peki. Tamam mı?
Taps!
Hadi yap o zaman.
Olmadı.
Olmadı mı? Heh. Dışını boyamana gerek yok. Üstünü boyasan yeter. Heh. Bastır, çek yapacağız. Annem dışını boyamana gerek yok. Ver şimdi kulak çubuğunu bana. Kulak çubuğunu bana. Dur, bastır, çek. Dur bir dakika ver. Heh, al bastır çek yap şimdi. Benim de elime boya yaptım. Al bakalım. Hadi bastır, çek yap.
Bastı çek.
Evet.
Bastı çek.
Evet.
Bastı çek.
<laughs> Evet. Bu şekilde keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Bastı çek.
Gerçekten çok eğleniyoruz Alkın Atay'la ama eğlencemiz yarım saat falan sürüyor.
Olmadı.
Çabuk sıkılıyor. Zaten yarım saat bile büyük bir zaman dilimi. O da boya olduğu için öyle. Hangi renk yapalım?
Hmm.
Hı. Hangi renk yapalım?
K.
Ne? Düzgün söyle.
Kıyı. Kıyı.
Gri mi? Burada gri yok ki. Yeşil mi diyorsun?
Yeşil diyorum.
Yeşil diyorsun. Tamam. Yeşil kalp yapalım mı o zaman? Ha? Yeşil kalp yapalım mı? Ne dersin?
O ne?
Hangisi?
O ne?
O da boş olan. Tamam. Dur o zaman. Yeşil kalp yapalım.
Tamam.
Bu şekilde e, gerçekten keyifli vakit geçiriyoruz. Size de o yüzden tavsiye ederiz. Bu geleneksel ip ve patates baskı.
Anne ben de bunu, bunu.
Hani farklı şeyler de yapabilirsiniz. Ee, bilmiyorum, ben bunun türevlerini bulabilirim yani.
Anne ben de bunu.
Akrilik boya yerine sulu boya kullanabilirsiniz. İşte kuru sulu boya kullanabilirsiniz. Varsa parmak boya kullanabilirsiniz. Al, yenisini hazırladım. Ver onu bana. Bir karşıya oturur musun lütfen?
Tamam oturuyorum.
Hiç oturamaz oğlum benim. Otur.
Bu ne?
Doga. Hadi al.
Ben ne yaptım? Bakasın.
Ne oldun sen?
Ben... Aa baba yapmışım ben.
Sen ne oldun söyle bakalım. Bobby mi yapmışsın?
Hı hı.
Bastır. Çek. Ay çekemedim.
Baktı.
Bastır. Çek. Hadi gel sen de yap.
Aa.
Bu şekilde.
Anne ben...
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ben...
Bizim isteklerimiz <laughs> bitmez. Atacığım ama karşıya geçmezsen ben seni nasıl çekebilirim?
Isınıyor.
Kaşınıyor. Geç karşıya bir. Geç, ben seni göreyim ama.
Dur ben bunu.
Tamam, sen karşıya geç. Vereceğim. Hepsini vereceğim. Heyecanlanma. Hadi geç karşıya. Bastır, çek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz de. Ama sen yakışıklı olmuştun. Niye bozdun?
İki, iki, dört.
<laughs>
Ne diyecektim?
Söyleyemedin mi?
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Kendinize iyi bakın de.
Kendinize iyi bakın.
Evet, kendinize iyi bakın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipçi sayımı arttırın, videolarımızı beğenin, e, yorum yapın. Bu kadar. Çok sağ olun. Görüşürüz de annem.
Çok sağ olun. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın de.
İyi bakın sen kendinize.